Evet, tabii önce yeni sezon tüm camiamıza, taraftarlarımıza hayırlar getirmesini diliyorum. Ee, hazırlıklarımız e, yeni sezon öncesi, geçen yıl da buradaydık. Burası bizim için güzel bir yer, uğurlu geliyor. E, dolayısıyla transferlerimizi de buradayken geçen yılları yapmaya başlamıştık. Bu dönem tabii Süper Lig'de daha böyle transfer süreçleri biraz daha yoğun ve zorlu geçiyor. Ee, kolay olmuyor tabii ki. Hem yurt dışı hem yurt içi e, transfer çalışmalarımız devam ediyor. E, tabii iki tane transfer yaptık bugün. Bir kaleci bir de kanat oyuncusu aldık. E, Alexander Jovanovic ile Danagi'yi aldık. E, bugün iki bölge transferi yapıldı ama dört tanesiyle de dört bölge içinde transferlerimiz hemen hemen yüzde doksan bitirdik. Sadece o prosedürler devam ediyor. Ee, bir tanesi Cuma'ya kadar e, sol kanat oyuncumuz var. Bir tane sağ kanat var. Bunlar daha sonra. Bir tane ön libero, bir tane de sekiz on numara oynayan orta saha oyuncumuzla hemen hemen mutabık kaldık. Prosedürler devam ediyor. İşlemleri inşallah en kısa sürede birkaç gün içinde bitenler gelecek.
İlk etap kampına yetişecekler.
Evet, e, muh-, muhtemelen e, dördü de yabancı.
Yabancı mı? O da yabancı.
E, o diğer çalışmalarımız da diğer bölgelerle ilgili de devam ediyor. E, şu an bizim öngördüğümüz iki transfer yaptık. Bir sekiz on transfer daha yapacağız. Yani toplamda on on bir transfer gibi gözüküyor. Ancak önümüze çıkacak olan fırsat transferleri var. Biliyorsunuz bazı kulüpler e, harcama limitini kurtarmak için e, kendi futbolcusunun parasını ödeyerek diğer kulüplere gönderiyorlar. Düşük bir miktarda ya da yarı yarıya. O biraz e, futbolcunun durumuna göre göreceli oluyor, değişiyor. Böyle fırsat transferler de çıkacaktır. Onlarla birlikte on iki on üçü bulur diye öngörüyoruz.
Evet.
Bugünkü yaptığımız toplantıda hocamızla yine konuştuk. Transfer komitesi ve yönetici arkadaşlarımızla da istişareleri yaptık. Harcama limitlerimizin ölçüsünde transfer yapacağız. Ee, biliyorsunuz santrafor konusunda da Petkovic e, ismi geçiyordu. Önce bir, bir buçuk milyonluk rakam konuştuk. Sonra rakam menajeri vasıtasıyla değişti. Ondan vazgeçtik şu anda. Ee, başka bir santrafor çalışmamız var.
E, dolayısıyla o kadar büyük miktarlarda da santrafora para verme planımız yok. Çok daha böyle bu işi görecek iyi oyuncular var. Hocamızın e, özellikle araştırmaları neticesinde, e, teknik patronumuzun araştırma neticesinde iyi bir kadro oluşturacağız. Yani şu anda taraftarlarımızın da bu konuda biraz daha e, sabırlı olmaları, e, ekibimize inanmaları, her zaman olduğu gibi inançları vardı. Geçen sene olduğu gibi yine inanmaya devam etsinler. Sürecimiz zaten yeterince zamanımız var. Panik yapılacak bir durum da yok. Dolayısıyla e, transfer dönemi Eylül ayına kadar devam ediyor. Yani ligler başladığında bile transfer yapılıyor. Bunun için e, e, ekonomik konuda da finansal konularda da şükürler olsun. Hani böyle bir çıkmazda değiliz. E, Büyükşehir Belediye Başkanımızın e, büyük bir özveri gösterdiği, hassasiyet gösterdiği durumda gerekli katkıları e, sağlamaya çalışıyor Kocaelispor için, şehir için e, ve e, bir birlikte senkronize oluyoruz. Bir e, birlik ruhu oluşturduk şehirde. Hem taraftarımız, hem şehirdeki otoritemiz, hem e, kulübümüz, yöneticilerimiz, oyuncularımızla birlikte geçen seneye göre çok daha güçlü bir bağ oluşturduk. Bundan dolayı hani biz Kocaelispor olarak tabii Süper Lig'e e, çıktık ama bizim geçmişteki başarılarımız, mazide bıraktığımız izler unutulacak gibi değil. Hala kulaklarımızda çınlıyor spor kamuoyunda. Bu yüzden biz Kocaelispor olarak e, çok ütopik şeyler peşinde değiliz. Ama bizim kaldığımız yerden devam etme zorunluluğumuz var. Yani biz o refleksi gösterebilecek e, güce sahibiz. Böyle bir camiayız. Biz Avrupa Kupası hedefi koyduk. Yani e, burada ortalarda bitirmek de tabii ki bizim için bir başarı. Ama bizi daha böyle taçlandıracak olan en iyi başarı Avrupa'ya gitmek. Çünkü biz sadece Kocaeli'yi değil, Türkiye'yi temsil ediyoruz. E, Türkiye'yi temsil eden bir takım olarak da Avrupa kupalarında da oynamak en büyük arzumuz. Tabii.